Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İsa Ayaz, Kevakib kitabında Mensubat bölümünden Babül Ef'ali konusuna kadar gelmişsin. Cenab-ı Allah muvaffak etsin. Tabi o konuya geçebilmen için e, senden özeti alacağız. Bu özeti en güzel bir şekilde anlattığın zaman hayırlısı inşallah e, o konuda geçmiş olacaksın. Evet, anlatmaya başla.
Bismillahirrahmanirrahim. Mansubatlar hocam isimlerde mansup babına gelince mansubatlar da hocam aynı şekilde dediğimiz gibi on beş tanedir hocam. Birincisi mef'ulü bi'dir. Münada babı da ondandır hocam. Kısmı da ondandır hocam. İkincisi de e, mef'ulü e, mazdardır hocam. Bu mazdarın diğeri mef'ulü mutlaktır hocam. E, iki, üçüncüsü de hocam şeydir. E, mef'ulü e, fihtir hocam. Diğer bir isim zarf zaman zarf mekan. Dördüncüsünde mef'ul yeclidir. Beşincisinde mef'ulü ma'adir. E, altıncısı da müşebbe mef'ulü bihtir. E, yedincisi de haldir. Sekizincisi de temizdir. Dokuzuncusunda e, müstesnadır. E, onuncusu da haber-ü kâne ahavate. E, on birincisinde haber-ü haber-ü harf müşebbeleyse. On ikincisi de e, ikincisi de e, haber ef'al mukarbe ve ismin ahavate ve ismin fi cinsi hocam. Bir de tevabiler var hocam. Mef'ulü bih hocam fiile vakı oluyor hocam. Aynı şekilde bu mef'ulü bih de iki kısma ayrılıyor hocam. E, e, zahir mudmar hocam. E, zahir e, örneklerini verdiğimiz gibi hocam. Kâme e, ce zeydun gibi hocam. E, ce zeydun kaimen e, gibi hocam. E, şey hocam, e, mudmar da aynı şekilde iki kısma ayrılıyor hocam. Munfasıl, munkatı, munfasıl, ekremen ahavake, munfasıl, e, iyyaya ahavate gibi hocam. E, aynı şekilde hocam e, bu failde hocam ilk önce fiil sonra fail sonra mef'ul gelmesi hocam e, vaciptir hocam. Ve Süleyman ve Davud'dan gibi hocam. E, sonra e, ikincisi de hocam bazen mef'ul failin önüne geçebiliyor hocam. Şagalbna envalne ve ehlüne gibi hocam. E, sonra bazen de mef'ul hem fiilin hem failin önüne geçiyor hocam. İhdina e, iyyâke na'budu iyyâke nesta'in gibi hocam. Bize de hocam bu failimiz de gizli olarak gelebiliyor, caizi olarak, e, bazen de vacibi olarak geliyor. Vacibi olarak geldiği yerler e, yedi tanedir hocam. E, Kevakib kitabında hocam e, iki tane söylüyor hocam. İştigal bir de münada hocam. İştigal dedik hocam ilk önce e, fiilden, isimden sonra fiil ve hut vasfı gelecek. O fiil ve hut vasfı bir e, e, ve hut eksi gelecek. O fiil ve hut vasfı bir demir meşgul edecek. Şayet böyle olursa e, e, isimden e, sonra zikrettiğimiz e, isimden İsmi, ismi nasb eden e, fiili, e, ismi mansup eden fiil e, vücubi olarak mahzuftur. Mahzuf olmanın sebebi zikreden fiil ve bu vasıf e, e, mukadder olan müfessir tefsir edilir hocam. Bu dedik tefsirli müfessir bir cümlede gelmesi caiz değildir hocam. E, sonra dedik münada aynı şekilde beş kısma ayrılır hocam. İsmi müfred, müfred alemde kelime mahsus, nekire gayri mahsus, e, mudaf şiv mudaf hocam. Bu e, müfred alemde kelime mahsuda bunlar e, müfredlikte, e, cem-i teksirlikte, cem müennes alimde hocam e, damme üzerine mebnidir hocam. E, Iraq'taki gibi, Iraq'ta mebnilikte aynıdır hocam. Ama direkt kalan üç tanesi de mansup üzerinedir, bakidir hocam.
Hocam e, bize sonra dedik e, eğer e, sıfatımız e, şey e, münadaya mudaf ya mütekellimeye izafe edilirse altı lügat caizdir hocam. Birincisi dedik e, yayı meksur bir taya çevir, e, yayı hasbederiz, e, e, keseyi bırakırız hocam, e, keseyi sabit bırakırız. Yayı saki, sabit, sabit olarak bırakırız. Yayı fetheli olarak sabit bırakırız. Yayı elife kalbederiz. E, kesreyi de ya, fetheye çeviririz hocam. E, elifi hasbederiz, e, yayı bırakırız. E, feth, e, fetheyi bırakırız hocam. E, şey hocam, e, elifi e, e, hasbedip e, keseden dammaya çeviriyoruz hocam. Münadaya mudaf eben ümme olup yani kelime izafe edilirse hocam dört lügat caizdir hocam. Yayı meksur bir taya çeviririz hocam.
Bu altı tanesi beraber dört tane.
E, altı beraber, altı tanesiyle beraber dört tanesi oluyor on tane hocam. Bu e, şu hocam. Bunlar dört tane yayı meksur bir taya çeviririz hocam. E, yayı meksur bir taya çeviririz. E, yaydan sonra e, ta'dan sonra e, tayı fetheteli okuruz hocam. E, ta'dan sonra elif getiririz. Bir de normal bir şekilde okuruz hocam. E, üçüncü, sonra hocam yemde yemdaf yem kelime idafe edilen bir isme idafe edilirse dört lügat caizdir hocam. E, e, şey hocam e, e, meksur e, mimi kesle beraber ta'nın hasbi hocam. Mimi kesle beraber e, ta'nın hasbi e, ta'yı fetheli okuruz hocam. E, e, ya, ta'yı fetheli okuruz hocam. E, ta'dan e, ta'yı elife kalbederiz hocam. E, ta'yı elife kalbederiz.
Hı hı.
E, bir de ya'yı sabit bırakırız hocam.
İyi sabit bırakırsın.
E, sonra mef'ulü mutlak konusu geliyor hocam. Mef'ulü mutlak da aynı şekilde e, ya e, şey yapıyor hocam. Ya tekilleştiriyor. Kellemallahu Musa teklime gibi. Ve yahut na' belirtiyor hocam. E, şey gibi hocam. Ve khadnahum akhaza azim muqtadirine hocam. Ve yahut e, adet belirtiyor hocam. E, fedeke dükete vahideten örneği gibi hocam. E, sonra e, dedik hocam bu aynı şekilde mazda ismül hades sadir merfu'aydı manasına geliyor hocam. Bu aynı şekilde diğer bir açıklama hocam güzel bir şekilde anlamak için hocam e, yazıyor. E, üçüncü e, sigada geliyor hocam. E, Nasran yani son Nasran sigasında. Bize bazen de e, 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 mef'ul mutlak hocam tek başına giriyor mazdar gelmek için hocam. Ama bu kullu ba'du e, şeye mudafe mazdara e, idafe ediliyor hocam. E, sonra şeyler gibi e, idafe ediliyor. Ve la temilu kullu mele ve la taqavlun ala kavline. Bazen de e, adet olarak geliyor. Feciduhum semeneceden. Bunu şey yapabiliyoruz hocam. E, tekit yapıp e, feciduhum celten semeneceden de yapabiliyoruz hocam. E, sonuncusu da ismi aletlerdir hocam. Daratu saltan makran sanaten hocam. İsmi aletlerdir hocam. E, bu mef'ulü fih de geliyor hocam. Bu mef'ulü bir dersimiz zarfı zaman zarfı mekandır hocam. Zarfı zaman fi takdir masulu kabul ediyor hocam. Zarfı mekan aşağı fi takdir masulu kabul ediyor. Zarfı zaman fi takdir masulu e, kabul ister ma'dudda ister muhtasta ister mübhemde hocam. Muhtas nedir hocam? Metnin cevabına gelendir hocam. E, ma'dud nedir hocam? Kemi cevabına gelendir. Peki mübhem nedir? Ma'dud ve muhtasın dışındaki cevabına gelendir hocam. Bize zarf mekan e, fiilin takdir masulu kabul etmiyor. Ancak üç nokta ediyor hocam. Birincisi şeydir hocam, e, adettir hocam.
Mübhem.
E, e, mühem, e, mühemdir. Bu mühem oluyor hocam. Esme cestefeku tahteke yemineke şeme emeke halfeke. E, ikincisi de hocam e, miktardırlar hocam. E, bunlar da e, e, şeydir hocam. E, fersah, e, mil bir de berid hocam. Fersah yedi yüz yetmiş altı kilometredir hocam.
beş yetmiş
E, beş yüz yetmiş altı kilometredir hocam. E, mil de e, bin altı yüz dokuz metredir hocam. E, Berid de hocam e, yirmi iki bin yedi yüz kırk metredir hocam. E, aynı şekilde üçüncüsü de hocam e, şeydir hocam. E, eğer amilimizin mazdarı muştak olursa o zaman zarf mekan fi tadil mansublu kabul eder. Bu üç, bu üçü dışındaki fi tadil mansublu kabul etmiyorlar ama e, dehaltu, nezeltu, sekentu bunlar likes istimalden dolayı e, hafları düşüyor hocam, mansup okunuyor hocam. E, diğerinde sonra hocam mef'ulü li ecli geliyor. Bunun ismi var. Mef'ulü min ecli, mef'ulü li ecli, mef'ulü ma'a leh hocam. E, bu aynı şekilde şartları var hocam. Diyor mazdar olacak hocam. E, mansup olması için mazdar olacak.
mansup olması için.
Fi, e, failin bir de mef'ulün faili bir, fa, fiilin de mef'ulün faili bir olacak. Fiilin mef'ulün vakti bir olacak hocam. Eğer bu şartlardan bir tanesi olmazsa o mef'ulü bir e, saydığımız o başına harfi cer o, o mef'ule saydığımız e, şey e, başına harfi cer lam harfi cer'e dahil olacak hocam.
Mef'ul lehu diye sayılır.
Mef'ulü ma'da hocam aynı şekilde ma'a manasında olan vav'dan sonra zikrediliyor hocam. Ya fiilde yahut harfte geliyor hocam bu. E, genellikle o vav'ı e, tercih edilen görüş hocam e, atf olmasıdır hocam. Ama e, şeyde yapılıyor hocam. E, nasb, nasbiyet üzerine okunuyor hocam. Sonra e, mef'ulü ma'da sonra hocam müşebbe mef'ulü bi geliyor. Onun açıklaması yakında gelecek hocam. E, sonra hal geliyor hocam. E, halde hayattaki durumu açığa çıkartıyor. Bu e, halde ya failde oluyor ya mef'ulde oluyor veyahut her ikisinde de oluyor hocam. E, bu halimiz e, nekire olacak hocam. Bir de muştaktır hocam. Eğer camit olursa muştağa tevil edeceğiz hocam. E, bir de dedik hocam halimiz tam kelamından sonra gelir hocam. Eğer tam kelamdan sonra gelmezse hocam e, tam kelamdan sonra gelmezse bir de e, kelam ondan zengindir diye bir şey yok hocam. Kelam ona muhtaçtır hocam. Ayet-i kerimede, e, kerimede söylüyor. E, ve la temşi fil ardi merhan diyor hocam. Yeryüzünde yürümeyin. E, nasıl merhan? Ona hal yapmazsak o zaman halak oluruz, halak oluruz hocam. E, sonra diyor hocam e, zilhalimiz de ancak marife olacak hocam. E, ancak musabakalar gerektiriyor hocam nekir olması için. Zarf ile cer mecrur. Bu zarf ve cer mecrur mutaallakları istakir ve müstakirun hocam. Vacip olarak mahzufturlar bunlar hocam. Bu halimiz haberiye cümlesi dahilinde ya vavla ya damirle e, şey oluyor, rabıta ediliyor hocam. E, her ikisine örnek e, haracu min diherhum ulufun örneği. E, sadece damire örnek e, ba'dukum ba'du aduvuha. Sadece vava örnek e, lehin eklev di'bu ve nahnu usbetun. Temiz e, gelince hocam, temiz e, zattaki ve nisbetteki kapalılığı ortaya çıkıyor. Bu zatta aynı şekilde dört e, ne hocam, zatlar hocam. E, adet, işte işte işne gulamen, e, şey hocam, e, E, şey hocam.
Miktar.
E, miktar da hocam e, üç kısım halinde mekilat, mezunat, me, mesahat örnekleri hocam. E, sonra hocam e, üçüncüsünde şibhu miktardır hocam. Ve men ya'mel miskale zerretin hayran yarah örneği gibi. Dördüncüsünde li fer'i temizin, temizin fer'idir hocam. E, bir de nispette, nispetteki kapalı ortaya çıkaran hocam. Nispette mühem olanlar da aynı şekilde e, ya faile muhavvel ya da iki kısmı muhavvel bir de gayri muhavvel. Muhavvel ya faile muhavvel ya mef'ule muhavveldir ya da bu fail muhavvel için mübteda haberle e, muhavvel olmuştur hocam. E, bir de gayri muhavvele örnek imtina ile ma'en örneği gibi hocam. Biz dedik hocam e, mutlak şekilde e, temizimiz e, şey olacak, tam kelamdan sonra olacak, bir de nekiredir hocam. E, bir de e, aynı şekilde hadiki geçti, bir tam kelamdan sonra geliyor hocam. Bu e, mübhem zatın te, e, mübhem zatın nasb eden zatın ta kendisidir hocam. E, e, mübhem e, nispetteki mübhemliği nasb eden ise e, müsned fiildir hocam. Mutlak şekilde e, e, temiz amilden önce geçmiyor. Yani eseva kâne fi'len ev ismen ev tasarrufen ev camiden hocam. Fark etmez. E, müstesnalar da aynı şekilde hocam adetleri de sekiz tanedir hocam. E, illa sadece harf olarak geliyor hocam. E, sive e, bir de gayru. Bu sivanın dört lügat var. Sive, seve, sevae, sivae geliyor hocam. Bu e, haşa, hale, ade bunlar da hem fiile hem harfa e, iştiraktir hocam. E, sonra e, illa yapılan istisnada hocam eğer kelamımız tam e, mucebse hocam o zaman e, nasb okumamız vaciptir hocam. Eğer kelamımız tam gayri muceb olursa hocam o zaman bedelle nasbla okuyabiliriz hocam. Muttasılda hocam. Ama e, mukatta'ta hocam e, şey okuruz hocam. E, mukatta'ta Hicazların lügatına göre hocam nasb okumamız daha ercahtır hocam, vaciptir. Ama Benu Temim'e göre hocam e, şey okumamız e, amiline tabi etmemiz, yani nasb tarafta tabi etmemiz e, caizdir hocam. Sonra biz dedik eğer kelamımız tam e, nakıs gayri mucab olursa, yani müstesna bir zikredilmemiş, ya diğer bir müstesna mufarrak hocam. E, o zaman da e, amilin hesabına göre yaparız hocam. Artık amil nasıl geliyor, geliyorsa hocam. E, sonra da e, gayri sivayla yapılan istinada e, e, amili e, idafe mecrurla yapılıyor hocam. E, bir de tabi elliyor kendisine hocam. Bir de eğer biz e, bu gayri sivayı e, tabi yaparsak nasb okuruz hocam. E, aynı şekilde amili hesabına göre yaparsak da aynı şekilde nasb okumamız e, gerekiyor hocam. Bu e, sivayı e, şey yaparsak, uzatırsak, met yaparsak hocam, e, i'rab-ı zahiri olarak gelir hocam. Eğer kasır yaparsak hocam, e, takdim elifle gelir hocam. Bu le, leyse le yekun yapılan istinada hocam e, şey yapılıyor. Sadece nasb okunuyor hocam. Başka bir şey okunmuyor hocam. E, bir de ada ve hala ve hada, ada hala haşa. Bunlar da e, şeydir hocam. Bunlar istina oluyor hocam. Bunlar da e, şey geliyor. Eğer sen biz bunları fiil tutarsa, biz bunları nasb okursa o zaman fiil olur da. Biz bunları cer tutarsa o zaman harf cer olur hocam bunlar. Bu e, hal, e, ama Sibeveyh diyor ki ben her şeyi şey olarak e, harf cer olarak ben şey fiil olarak ben geldiğini görmemişim hocam. Ama e, e, kabul etmiyor hocam. Ee, sonra bir de hala bir de hala ada halenin başına m mazdariye dahiline sadece fiile has oluyor hocam. Ama biz dedik haşenin başına dahil olmuyor hocam.
Sonra hocam e, şey geliyor. E, dedik aynı şekilde dediğimiz haber kâne kavate haber fa'il mukarbe ismi nekavetiye. Bunların açıklanması merfuat bölümünde güzel bir şekilde anlatmıştı hocam. Tabi'lerin açıklanması da inşallah ileride gelecek hocam. Mafhudatlar aynı şekilde üç kısma ayrılıyor hocam. E, mafhudatta e, bir huruf var, mafhud bir idafi var, mafhud e, bir e, tabi var hocam. Mafhud bir hurufe min, ile, an, ala, fi, hatta, be, ta, rubbe, muz, muzu örnekleri gibi. Bu ilk yedi tanesi hocam e, hem zahire hem mudmara e, celediyor hocam. Son yedi tanesi ise hocam e, sadece zahire geliyor, mudmara gelmiyor hocam. Bu kaf, hatta e, bir de rubbe hocam. Bunlar e, bazen mudmarlara geliyor. Genellikle mudmarlara geliyorlar hocam. E, bir de biz dedik hocam bu terrahmani e, bu ta rubbe bitişip e, Ka'bete idafe ediliyor. E, bir de yemtikelime idafe ediliyor hocam. Şekilde tallahi terabbel Ka'beti ve terabbi. Bu da ta hocam nadiren terrahmani ve tehayyetke olarak az geliyor. Bu muzmuzu da şey için geliyor hocam. E, şey hocam vakit zamana muzyevmu cum'ati örneği gibi hocam. E, bu rubbe e, genellikle şeydir hocam, nekire olarak geliyor hocam. E, onun şartları var hocam bizde de. E, ismi e, gayip, da, damiri gayip olacak hocam. Müfret olacak, müzekker olacak. Bir de temizliğini tefsir edecek. E, bir de şey olacak hocam. E, kendisinden sonra gelen e, manasına mutabık olacak hocam. Sonra e, şey geliyordu. Bu rubbe bazen hasb olunan yerine vav naip oluyordu hocam. Genellikle fa e, e, naip oluyordu yani kesir olarak. A kalil olarak bel kalıyordu. Yahut bu ikisinin yerine gelmiyordu hocam. Sonra bu dedik me, me kafe bunların üzerine yani bu e, min an al e, min e, min ba min an bunların üzerine geldiklerinde e, genellikle ameli iptal olmuyorlar hocam. Ama kaf bir de rubbe üzerine geldiklerinde genellikle ameli iptal olmuyor. Bazen de amelleri iptal olmuyor hocam. Bir de e, şey mahfudları iki, iki mahfudatları iki kısma, üç kısma ayırmıştı hocam. İkinci kısmında mahfudu bir idafi. Bu mahfudu idafi de aynı şekilde e, tenvin bir de tesniye e, ve cem nunlarından hali oluyor hocam. E, bu aynı şekilde iki kısma e, bu şey idafe de aynı şekilde üç kısma ayrılır. E, şeyle hocam e, lamda yapılan ekserdir hocam. Minle yapılan kesirdir. E, min yapılırsa mansup üzerine temiz olur hocam. E, mahfud üzerine olsa idafe edilir hocam. E, bir de şey hocam. E, E, fi kalil olarak geliyor hocam. Sonra aynı şekilde bu idafe iki kısma ayrılır. Lafzi manevi hocam. Lafzi bunun iki kuralı vardı hocam. Enekune sıfattan hocam. E, idafeti sıfat olacak hocam. O yahut idafeti ma'mul tilke sıfatı hocam. Ma'muluna idafe edilecek, ma'mula tilke sıfatı idafe edilecek hocam. Manevi, manevi ise bu iki sıfa, iki şarttan e, şeydir hocam. E, kurtulmuştur hocam. Yani idafetu gayri sıfatın ile ma'muliha e, ile gayri ma'muliha. Yani birincisi sıfatına idafe edilecek ama ma'muluna idafe edilmeyecek hocam. Misari Mısra gibi hocam. E, pardon, e, Ahcemi Darbu Zeyn Amran gibi hocam.
Gulam Zeydin.
Gulam Zeydin gibi hocam. E, diğeri ise hocam e, idafetu gayri sıfatın ile ma'muliye hocam.
Ee, biz dedik hocam eğer ida manevimiz e, tarifli mudaf ile marifi olsa tarifli ifadesi verir. Mudaf ile nekir olsa tasdik ifadesi verir hocam. E, ama dedik e, idafe lafzı ne lafza tahsis ne de tarifli ifadesi verir. Ancak lafza tahfif ifadesi verir hocam. Bu idafe manevinin diğer ismi idafe mah, idafe lafzın diğer ismi idafe gayri mah hocam. Burada e, mudaf ileyhi mudaf cer etmiştir hocam. Tabirlerin açıklamasına inşallah yakında gelecek hocam.
Evet, çok güzel. Allah muvaffak etsin inşallah. Gerçekten güzel olmuştu. Ee, Cenab-ı Allah kalan ömründe de İslam'a ihlasla hizmet eden büyük alimlerden eylesin inşallah.